Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte kremalı patatesli et sote yapacağız. Hazırsanız öncelikle sizlere malzemeleri saymak istiyorum. Malzemelerimiz şöyle: 500 gram kuşbaşı et, 3 adet patates, 1 kutu yani 200 ml krema, 2 adet soğan, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 3 diş sarımsak, 1 tutam kekik, 1 tutam kimyon, 1 tutam karabiber, 1 tutam tuz. Hazırsanız kremalı patatesli et soteyi yapmaya başlayabiliriz. Kremalı patatesli et soteyi yapmaya etlerimizi pişirerek başlayacağız. Bunun için tenceremizi güzelce ısıtıyoruz. Daha sonra ısıtmış olduğumuz tenceremizin içine etlerimizi alıyoruz. Öncelikle hızlı ateşte kavuruyoruz. Hızlı ateşte 5 dakika kadar kavurduktan sonra kısık ateşe alıyoruz ve tenceremizin kapağını kapatıp 25 dakika kadar arada sırada karıştırarak pişiriyoruz. 25 dakika kadar kısık ateşte etimizi arada karıştırarak kavurduk. Etimizi küçük parçalar halinde kesmiş olduğumuz için şu anda pişmek üzere. Artık içerisine zeytinyağı, soğanı ve sarımsağı ilave ediyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz. Zeytinyağı birazcık ısındıktan sonra patatesi de ekliyoruz. Yine karıştırıyoruz. Son olarak baharatlarımızı ilave edeceğiz. Kimyon, karabiber, kekik, tuzu koyup yine karıştırıp ve tenceremizin kapağını kapatıp orta ateşte patateslerimiz pişene kadar pişirmeye devam ediyoruz.
Tenceremizin kapağını açıyoruz. Patateslerin pişip pişmediğini kontrol ediyoruz. Şöyle bir kaşık yardımıyla üzerine bastırırsanız dağılırsa piştiğini anlayacaksınız. Harika şekilde patatesler ve etler sotelendi. Artık kremamıza geçebiliriz. İçerisine kremayı ilave ediyorum. Ve ben son bir dokunuş yapmak istiyorum. Tane karabiberle. Zaten içerisine karabiber koydum. Şayet evinizde varsa tane karabiber kullanmanızı tavsiye ediyorum. Muhteşem bir lezzet veriyor. Kremayla patatesleri ve etleri buluşturuyorum. Birkaç dakika daha pişirip sunuma geçebiliriz. Sunumda görüşmek üzere. Arkadaşlar, pratik şekilde hazırlamış olduğum kremalı patatesli et sote hazır. Muhteşem bir kıvamda piştiğini söyleyebilirim. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.